Mağazamızın en yenisi, rengi ve tasarımıyla fark yaratan Ekol Yatak Odası takımıyla sizlerleyiz. Takımımızda karyolamızın başlığı gayet gösterişli ve silinebilir koko kumaştan yapılmıştır. Aynı zamanda karyolamız yerden yüksek ve baza fonksiyonu mevcuttur. Oval hatlara sahip komodinimiz komple medefe ve üst yüzeylerimiz parlak lake boyalıdır. Çekmecelerimizde fren sistemi mevcuttur. Alt çekmecemizde ise basaç sistemi mevcuttur. Yine oval hatlara sahip şifonyerimiz komple medefe ve lake boyalıdır. Üst yüzeylerimiz parlak lake boyalı olup çekmecelerimiz frenli ve basaç sistemine sahiptir. Yatak odasında en önemli konu malumunuz dolaptır. Dolabımız altı kapılı, aynı zamanda 3, 2, 1 şeklinde modüllerden oluşarak küçük alanlar için alternatifler üretebilmekteyiz. Kapaklarımıza gelirsek menteşelerimiz yine frenlidir. Kumsal rengimiz ve tasarımımızda dolabımız gayet şık ve kullanışlıdır. Rengi, tasarımı ve kalitesiyle farklı olan bu modeli deneyimlemek için mağazamıza bekleriz. Web sitemiz üzerinden sipariş oluşturabilir, WhatsApp veya DM'den bize ulaşabilirsiniz.